Türkiye'de çok bilinen bir bilgi yanlışı vardır ki o da milli mücadeledeki ilk direnişin İzmir'de başladığıdır. Milli mücadeledeki ilk direniş Hatay'da başlamıştır. Bu bilgi yanlışını umuyorum ki düzelttikten sonra bu videonun konusu olan İzmir'in işgali ve Hasan Tahsin'e değinmek gerekirse, bu gördüğünüz kişi Hasan Tahsin. Aslında kendisinin gerçek adı Osman Nevres iken Teşkilat-ı Mahsusa'ya girip gizli görevler alacağı için Hasan Tahsin adını almıştır. Dediğimiz gibi Osmanlı Devleti'nin istihbarat teşkilatı olan Teşkilat-ı Mahsusa'da görev almıştır. Kendisinin tanınmasını sağlayan asıl olay ise on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İngilizler ve İtilaf Devletleri tarafından yönlendirilen, korunan ve bunların kaynaklarıyla çok büyük ölçüde desteklenen Yunan ordusu İzmir'i işgal ettiğinde ilk İzmir direnişini başlatmış, orada işgali yapan Efson alayına ilk kurşunu sıkarak direnişi başlatmıştır. Orada sadece ilk gün halktan çoğunluğu Türk üç yüz dört yüz kadar kişi, birçok asker ve Hasan Tahsin şehit olmuştur. Bu insanlara kurşun sıkanların büyük kısmı Yunan askerler ve yerel Rum milislerdir. İzmir'in işgali sırasında Rumların ve gayrimüslim tebaanın birçoğu Yunanları desteklerken, hatta bazıları Yunan ordusunu karşılamaya giderken Türkler ve Müslümanlar vatanlarını korumak adına direniş başlatmış ve bu gibi direnişler vatana yayılarak milli mücadeleyi harlamıştır.